Merhabalar arkadaşlar, ben Barış Taha. Bugün sizlerle beraber ilk videom, yani beni Tahator Gaming olarak tanıyacaksınız. Bugün sizlerle beraber Surge'ümü bin kupa yapmak, Surge'ümü bin kupa yapmaya çalışacağız. Maçımıza girdik. Oyuncuları buldu. Savaş topunda kasacağım bu arada mod olarak. Karşı takıma Mortis, Fang ve Squid geldi. Alabileceğimizi düşünüyorum. Bizim takımda da Lou ve Leon var. Takımımız iyiyse alacağımızı düşünüyorum. Ben çok gü- şey güçlü bir karakterim çünkü. Herkes burada şu anda çok güçlü. Evet, verdim pası şimdi topu Leon'a. Leon. Leon gitti ve Leon gol. bir sıfır öndeyiz arkadaşlar şu anda. Arkadaşlar herhalde bugün Surge'üm sekiz yüz elli kupa olduğu için herhalde bugün bin kupa yapamayacağım. Yani e, belki bugün dokuz yüz yapabilirim. Belki bugün dokuz yüz yaparım. Yarın da bin kupa yaparım. Surge'ümü emin değilim. Yani belki bugün bin kupa yaparım ama öyle de video çok uzun sürer. Siz sıkılmayın diye. Siz sıkılmayın diye bugün dokuz yüz kupa yapacağım Surge'ümü. Feng'e verdi. Aman dikkat ve golü yedik arkadaşlar. İlk maçımızı kaybettik. Çok kötüydük ya. Çok kötü kaybettik. Arkadaşlar Surge'üm sekiz yüz elli üç kupaya düştü. Devam. Takım takımımız takım takımımız geldi. Karşı takımda Gus, Barley ve Surge var. Bizim takımda da yine Leon, Mortis ve Surge, yani ben varım. İnşallah alacağız bu maçı. Uf, Gus çok fazla vuruyor. Benim de canım az. Şu anda canımın dolmasını bekleyeceğim. Surge'e dalıyorum. Surge'e aldık. Şimdi Mortis'e veremedim. Gus çok iyi oynadı orada. Leon şimdi görünmez oldu ve aldı Gus'ı. Gus'ı öldürdü ve gidiyor şu anda gole ama herhalde karşı takımdakiler de doğmuştur, o yüzden alamayacağız. Yani atamayacağız golü. Evet, şimdi karşı takımdaki Surge gidiyor. İzin vermeyeceğim. İzin vermeyeceğim. İzin vermeyeceğim. Vurdu. Aa, arkadaşlar canım çok az. Yine öldüm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bizim Leon şu anda çok iyi koruyor kaleyi. Barley aldı şimdi topu. Evet, gol olmasına izin vermedim. Önce Surge atlasın. Onu istiyorum şu anda. Arkadaşlar öldüm. Ve Mortis kurtardı. Adamsın Mortis. Adamsın Mortis. Adamsın. Çok iyiydi. Çok iyi kurtardı orada. Attım şimdi ultiyi. Gasa, da, gasa daldım. Gasa aldım arkadaşlar. Yine öldüm. Kafayı yiyeceğim. Takımımız gerçekten çok kötü ve Leon'un hiper şarj ultisi var.
Bizim takım gole yine gidemiyor. Takımımız gerçekten çok kötü arkadaşlar. Şunu tuttum. Uzaklaştırdım. Top bizde. Top bizde kaldı arkadaşlar. Herhalde yeneceğiz. Leon ne yapıyorsun? Leon ne yapıyorsun? Leon yüzünden golü yedik arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Surge'e daldım. Leon hiper şarj ultisini attı. Leon gidiyor ama hiçbir şey yapmadı. Arkadaşlar canım çok az. Herhalde öldük ve maçımızı yine kaybettik. Arkadaşlar kafayı yiyeceğim. Bir sonraki maçımıza girdik arkadaşlar. Yani gerçekten çok kötü oynuyorum. Yani neden böyle oldu ben de anlamadım. Bir anda çok fazla düştük. Ve oh, sonunda bizim takıma adam akıllı iki tane karakter geldi. Mortis ve Colt. Karşı takımda da Mortis, Bull ve şey var, Poco. Çok sıkıntı. Onlar da çok sıkıntı ama bizim takımımızın daha iyi olduğunu düşünüyorum. İşte Mortis gidiyor. Ve öldüm arkadaşlar. Bu çok sıkıntı. Çok fazla vuruyor çünkü. Yani bu çok sıkıntı olmasaydı belki alabilirdik. Ve şu anda top onlarda. Onlar atağa doğru çıkıyor. Arkadaşlar çok kötüyüz. Çok kötüyüz arkadaşlar. Evet doğdum şimdi. Arkadaşlar ilk videom olduğu için birazcık acemiyim. Özür dilerim. Arkadaşlar geldi bul. Bul geldi. Bul atladı üzerime. Tamam aldık. Mortis'i aldım. Ve kanattan şimdi gidiyorum. Şunları da aldım. Attım ultiyi. Bul öl kanka. Kanka git artık öl ya. Artık öl ya. Arkadaşlar o kadar fazla ki canı bulun. Bir de hiper şarj bir de hiper şarjı var. Arkadaşlar topu uzaklaştıramadık. İttirdim Mortis'i. Topu uzaklaştırdım. Onu bekliyordum. Arkadaşlar gidiyorum şu anda gole. dört yüz canım kaldı arkadaşlar ve gol. bir sıfır öndeyiz. Bu sefer bu maçı kazanacağıma inanıyorum. Ve birazdan hiper şarj ulti atacağım. Zamanını bekliyorum. Birazdan hiper şarj ulti atacağım. Bunun da ultisi var. Bull bizi sersemletti. Yeniden attı ultisini. Öldüm arkadaşlar. Atamadım hiper şarj ultimi de. Ama neyse. Colt, Colt doğdu. Colt doğdu. Colt doğdu ama Poco'ya niye saldırmadı onu hiç anlamadım. Evet arkadaşlar şimdi gidiyorum. Atladım arkadaşlar. Dalıyorum. Dalıyorum. Woohoo! Colt ver bana. Gidiyorum gol arkadaşlar. Vurdum ve gol. Maçımızı kazandık arkadaşlar. iki bir. Orada hiper şarj ultiyi çok güzel bastım. Mortis'i aldım. Poco'yu aldım. Bunu alamadım ama en azından golümüzü attık. Çok güzel oynadık takımımız. Surge'üm sekiz yüz elli beş kupa oldu. dokuz yüz kupa öyle başlarken gizemli oldu derken beş yüz altın. Neyse benim altın ihtiyacım vardı.
Arkadaşlar dört gün on sekiz saat sonra da herhalde bir video paylaşacağım. Güncelleme, melekler güncellemesini inceleme olarak hem birkaç tane de belki yeni mod falan gel, gel, gelirse maçta yaparız. Maçta yaparım birkaç tane. Yani yeni videomuzun konusu büyük ihtimalle o olacak. Ve maçımıza başladık. Takımlar çok sıkıntı. Dynamike hiç, yani neredeyse Dynamike kaleyi bile savunamaz. Ama Kenji'nin gelmesi çok güzel oldu. Çünkü çok güçlü bir karakter. Ama Kenji öldü ve ben burada pusarak bekleyeceğim arkadaşlar. Çünkü gelecekler, onu biliyorum. Geleceklerini biliyorum. Geleceklerini biliyorum. Arkadaşlar bu çok güçlü yani. Yeni bir güçlendirme aldı biliyorsunuz. Artık aksesuarıyla rakipleri sersemletiyor ve ama ultisiyle de rakiplerini yavaşlatıyor. Yani ultisiyle de normal ultisiyle de yarı rakiplerini yavaşlatıyor. Bunun ultisi boşa gitti. Bunun ultisi boşa gitti. Arkadaşlar ben gidiyorum gole doğru. Çok güzel sol kanat, çok güzel soldan gidiyorum. Leon gel sen buraya. Leon'u alamayacak mıyım? Attım arkadaşlar Leon ultini ve gol. Kazan attık arkadaşlar golümüzü. Orada Kenji bunu kesmeseydi büyük ihtimalle golü atamayacaktım. Dalıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar daldım. Ve Dynamike! Dynamike neler yapıyorsun? Attım arkadaşlar ultiyi. Öldürdüm Leon'u. Ve golümüzü tertemiz bir şekilde atarak maçımızı yine kazanıyoruz. Üst üste arda arda maçlar kazanıyoruz. Nazar değmez inşallah. üç üç killi maçın oyuncusu olmuşum. Yıldız oyuncu yani. Şimdi hemen bir sonraki maçımıza geçelim. Arkadaşlar bir sonraki maçımıza geçtik. Karşı takımda Kenji, Lily ve Carl var ve Ustalar Lily geldi. Eyvah eyvah. Ustalar Lily geldi. Bizim takımda da Tara ve Edgar var. Arkadaşlar çok sıkıntı rakipler ya. Aha ben kalkan bastım yanlışlıkla. Ben kendimi Edgar sandım arkadaşlar. Dalıyorum. Attım ultiyi. Vurdum. Çok güzel arkadaşlar. Öldürdü Kenji'yi. Gole gidecektim de ki derken Lily doğdu orada. Orada Lily doğdu. Şimdi Lily'nin birisini al, şimdi birisinin Lily'yi alması lazım. Benim gole gitmem için. Tamam. Tamam tamam tamam. Çok güzel ulti. Attım arkadaşlar ultimi. Dalıyorum. Ve öldüm arkadaşlar. Uf, neden? Neden öldüm ya? Çok saçma öldüm. Edgar orada ne yapıyor? Arkadaşlar çıktılar ata. Attım arkadaşlar Lily ultimi. Öldüm arkadaşlar ya. Lily çok güçlü karakter. Öldüremiyorum. Tamam çok güzel uzaklaştırdık. Carl ultiyi çok güzel kullandı.
Kaleyi koruyamadım arkadaşlar. Çok kötü gol yedik. Çok kötü yedik. Yani hiç kurtaramadım orada ya. Çok kötü bir şey oldu. Orada çok kötü bir noobluk yaptım. Arkadaşlar hiper şarj ultim doldu. Ve birazdan kullanacağım. Ama Carl'ın da hiper şarj ultisi doldu. Attım, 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 attım. Arkadaşlar inanılmaz. Lily çok güçlü. Vurursa atabilir, vurursa atabilir, vurursa atabilir. Haydi yine öldük arkadaşlar. Kafayı yiyeceğim. Edgar hiper şarj ultisini attı. Ben de rakibe dalıyorum. Arkadaşlar atamadım. Takım çıktı hata. Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar maç çok heyecanlı gidiyor. Yani çok kötü bir zamanlamada golü atamadım. Edgar aldı şimdi. Edgar, Edgar, Edgar. Arkadaşlar şimdi dalıyoruz. Ulti attık. Öldü o. Oo, o da öldü arkadaşlar. İnanamıyorum. Çok zor ya. Carl çok güçlü arkadaşlar. Carl'ı öldürmek çok zor. Canı da çok fazla. Arkadaşlar Carl geldi ama öldürdük. Şimdi arkadaşlar kaybedeceğiz herhalde. on saniye kaldı. Arkadaşlar Lily geldi. Arkadaşlar beş saniye kaldı son. üç, iki, bir ve arkadaşlar maçı kaybettik. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Çok kötü oynadık. İnanamıyorum. Çok kötü oynadık ya. Of, hiç olmuyor. Hiç olmayacaktı o. Yani bir sonraki maçımıza geçiyoruz arkadaşlar. Ve maçımıza geçtik arkadaşlar. Karşı takımda Shelly, Yıldız Shelly'li Colette var, Dynamike var, bir de Fang var. Bizim takımda da Maisie, Dynamike ve Maisie ve Dynamike var. Alabilir miyiz? Eh, belki. Dynamike çok güçlü. Uf, o bin beş yüz yirmi vuruyormuş. İyi lan. Dynamike herhalde on seviye arkadaşlar. Arkadaşlar Dynamike çok vuruyor. Hmm. Arkadaşlar golü yedik. Kafayı yiyeceğim. Hasar bile veremedim arkadaşlar. Arkadaşlar öldüm. Evet doğdum şimdi. Şu, şu Fang'e dalmak istiyorum. Fang, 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 Fang. Arkadaşlar canım çok az. Canım çok canım canım çok az şu anda benim Fang'i dojlamam lazım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar kaybettik. Arkadaşlar kafayı yiyeceğim ya. Yani Surge olmuyor. Belki Bibi yapacağım ya şu anda. Arkadaşlar son bir maça gireceğim. Kazanırsam sekiz yüz altmış kupayım. Ya bir bakacağım dakikaya ne kadar olmuş. Arkadaşlar son maçım. Yani şu anda Surge bin kupa olmadı. Yani bir sonraki günde Bibi deneyeceğim. O yüzden takipte kalın. Birazdan video bitecek. Ki gerçekten takımımız da arkadaşlar hiç iyi bir durumda değil. Yani gerçekten çok kötüyüz. Maça çok kötü başladık. Gerçekten takımımız da çok kötü. Arkadaşlar ne oluyor? Vur. Aa! Tamam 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 tamam. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar çok sıkıntıyız. Arkadaşlar öldüm. Herhalde golü yiyeceğiz ve kaybedeceğiz maçı. El Primo orada bir şeyler yaptı ama artık yapsa da nafile. Arkadaşlar çok vuruyorlar ya. Yani gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum. Arkadaşlar dojladım ona. Arkadaşlar bir tane daha ult attım ama yine öldüm arkadaşlar. Kafayı yiyeceğim ya. Arkadaşlar yine olmadı. Yine olmuyor ya. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Mo'yu bir kesmem lazım. Ve El Primo attım arkadaşlar ultiyi. Ah, ulti hiçbir işe yaramadı ya. Ultimin dolmasını direkt bekliyordum. Çünkü ultim dolacaktı ve ben de direkt ulti atarak öldürecektim onları ama ultim dolmadı. Onun yerine hiper şarjım doldu. Hiper şarjım da doldu. Ultim de doldu şimdi. Şimdi bir hiper şarj ulti atmaz mıyım ben o kalabalığın içine? Arkadaşlar atamadım. Hiper şarjım da boşa gitti. Arkadaşlar gol mü yiyeceğiz? Arkadaşlar gol yemedik. Ar- uzaklaştırdım. Ultiyi attım. Uf, arkadaşlar öldük. Arkadaşlar öldük ve maçımızı kaybettik. Surge'üm sekiz yüz kırk kupaya düştü. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay.